Tabii şimdi haber bültenlerimizde yer alan haberler, gündemin önemli başlıklarını aslında sağlıkla ilgili size sormak isteriz. Bunların başında da iğneler var, zayıflama iğneleri. Kimisi ömrü uzatıyor diyor ama kimisi eğer intihara meyilli ise bunu tetikler diyor. Sizce hangisi doğru?
Ben zayıflama iğneleri ile ilgili teknolojinin bana göre son 20 yıldaki en büyük buluşlardan ve gelişmelerden biri olduğunu düşünüyorum. Zayıflama iğnelerini kullanan teknoloji, bir önceki programda konuştuğumuz mRNA aşılarını kullanan teknolojiden çok farklı değil. Yani bu biyoteknoloji ilerlemeleri sayesinde biz dışarıdaki bir mikrobun genetik şifresini çözüp o mikroba karşı aşı oluşturabildik, mRNA aşısı. Vücudumuzda gelişen bir kanserin DNA şifrelerini çözüp ona uygun mRNA aşısı yaparak akciğer kanserini tedavi edebilecek noktaya geldik biyoteknoloji sayesinde. Aynı biyoteknoloji senin, benim, bizi izleyenlerin bağırsağında yemek yedikten sonra oluşan tokluk hissi proteini, glukagona benzeyen bir peptit GLP, glukagon-like peptitten geliyor. GLP-1 dediğimiz bir maddeyi bizim bağırsak hücrelerimiz imal ediyor, beyne gönderiyor. Beyne o mesaj geldiği zaman beyin de diyor ki ey Burcu, ey Osman artık doydun, kalk şu sofradan. Onu nasıl sağlıyor? İştahını keserek. Modern biyoteknolojik yöntemlerle ilaç firmaları bu GLP-1 dediğimiz maddenin aynısını laboratuvarda ürettiler. Ve onu lipozomal teknolojiyle kaplayarak bize iğne olarak veriyorlar. Aynı mRNA aşısı gibi. Siz onu yaptırdığınız zaman daha az yiyerek daha kolay doyuyorsunuz. Daha geç ve daha az acıkıyorsunuz. Dolayısıyla daha kolay kilo verebiliyorsunuz. Bu işin güzel tarafı, eğer bunu obez birisinde, özellikle morbid obez, yani sağlığı tehlikeye düşecek düzeyde bir obez birine kullanırsanız fevkalade iyi bir şey. Neden? Çünkü bu sizin zayıflamayla kilo verme sürecinde diyetle ve egzersizle alacağınız yolun, mesafenin koşarak hızlanmasını sağlayacak olan bir buluş. Ama siz bunların hiçbirisini yapmaz, sadece iğneyle zayıflarsanız iğneyi bir süre sonra bırakmak zorunda kalacaksınız. Bıraktığınız zaman o kiloyu iki katı fazlasıyla geri alırsınız. Tıpkı eskiden olduğu gibi çakma diyet dönemi gibi. 5 gün aç kal, su orucu yap, onu yeme, bunu yeme, şunu yeme. Tamam verdim kardeşim ama sonuçta kaslarım eridi. Bu iğnelerde de egzersiz yapmazsanız kas erimesi en büyük bu iğnelerin ayıbıdır. Ancak son zamanlarda şunu öğrendik. Bizim kalp kaslarımızda da, bizim damarlarımızda da tıpkı beynimizde iştahı kesmeye yarayan GLP-1 reseptörleri gibi Reseptörler var ve bu reseptörleri de biz kandırdığımız zaman tansiyonumuz daha iyi, nabzımız daha iyi, kalbimiz daha verimli, beynimiz daha verimli çalışabiliyor. Ve öyle görünüyor ki bunun altını çizin. Çünkü araştırmalar çok net ve tatmin edici. Uzun vadede bu iğnelerin hapları çıkacaktır ki çıkmaya başladı. Ve biz o hapları uzun ömür haplarından birisi olarak kullanma şansı yakalayacağız. Bu çok net. Depresyona iyi geliyor, geliyor. Neden iyi geliyor? Çünkü zayıflayan insan daha güzel görünür, kendini daha iyi hisseder, depresyona daha kolay mücadele eder. Ömrü uzatıyor, uzatıyor çünkü zayıflayan herkeste kalp damar hastalığı riski azalır, hipertansiyon riski azalır, bellek bozukluğu ya da Alzheimer riski azalır. Sonuçta daha sağlıklı ve daha formda fit olur. Dolayısıyla bu iğnelerin faydalı olup olmadığı tartışılmaz. Ancak doğru kullanıp kullanılmadıkları, yerinde kullanıp kullanılmadıkları tartışılabilir. İntihar eğilimini artırdığına dair gerçekten bir yayın var ama çok küçük bir yayın, çok sınırlı bir yayın ve arkası gelen bir yayın değil. Pek çok ayrı merkezden, yani hem Avustralya'da hem Amerika'da, hem Yeni Zelanda'da hem Almanya'da, hem Türkiye'de hem İsveç'te, hem Japonya'da hem Rusya'da bir çalışma yapılır da hep aynı sonuçları çıkarırsanız biz onu dikkate alırız. Yoksa cımbızla çekilmiş bir araştırma sadece acaba öyle mi, dikkatli olalım gibi bir şey aklınıza getirebilir ama o süreçten vazgeçmenizi gerektirmez.
Evet.